Kısadan Tarih ve Gizem kanalına hoş geldiniz. Bugün şeytanın yazmış olduğu kitap, Şeytan İncil'ini konu alacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Uzatmadan videoya geçelim. Şeytan İncil'i, tarihin en gizemli kitaplarından biridir. Bu devasa kitap 13. yüzyılda yazılmıştır. Muhtemelen Prag yakınlarındaki Podlažice Manastırı'nda yazıldığı düşünülüyor. Kitap 92 cm uzunluğunda, 50 cm genişliğinde ve 22 cm kalınlığında. Bu devasa kitabın ağırlığı 75 kilogramdır. Şeytan İncil'i, tüm zamanların en heyecan verici el yazmalarından biridir. Şeytan İncil'i sadece bir kitap değil, bir efsanedir. Şeytan İncil'inin içeriği oldukça zengindir. Bu kitap, eski ve yeni ahitin tamamını içermektedir. Ancak kitabın asıl şöhreti diğer metinlerdendir. Yahudi tarihçi Josephus'un eseri önemli. Isidorius'un Etimolojiler adlı ansiklopedisi de bu eserler arasında. Kitapta tıbbi formüller ve reçeteler de var. İlgi çekici şeytan çıkarma büyüleri de yer alıyor. Kitabın en çarpıcı yanlarından biri de sanatsal illüstrasyonlardır. En ünlüsü, kitabın adını almasına neden olan şeytan çizimidir. Çizim, kitabın 290. sayfasında yer alır. Cennet şehrinin karşısında tek başına bir sayfa kaplayacak şekilde yer alır. Çizimdeki şeytan, iki boynuzlu, uzun tırnaklı ve pençeli bir figür olarak resmedilmiştir. Kitabın yapımıyla ilgili en bilinen efsanelerden biri, bir keşiş, idam edilmemek için tüm insanlık bilgilerini içeren devasa bir kitap yazmayı teklif eder. Ancak bu imkansız görevi tek başına başaramayacağını anlayınca, ruhunu satmak pahasına şeytanı yardıma çağırır. Şeytan da kitabı bir gecede tamamlar. Karşılığında resminin kitaba konulmasını ister. Bu efsane, kitabın gizemli ve ürkütücü havasını artırmıştır. Elbette bu bir efsaneden ibarettir. Modern araştırmacılar, kitabın tek bir kişi tarafından yazıldığını tahmin ediyor. Ama bu bir gecede değil, yaklaşık 20-30 yıl gibi uzun bir süreçte tamamlanmıştır. Kitabın yazımında kullanılan mürekkebin çeşitli hayvanların derilerinden elde edildiği düşünülüyor. Muhtemelen 160'tan fazla eşek derisi kullanıldı. Günümüzde Şeytan İncil'i hakkında ilginç tarihi detaylar. Uzun yıllar boyunca Prag'da saklandı. 30 yıl savaşları sırasında İsveç ordusu tarafından alındı. Şu an Stockholm'de saklanıyor. Dünyanın her yerinden araştırmacıların ilgisini çekiyor. İçeriği ve etrafındaki efsane ile ilgi çekici.
Sizce Şeytan İncili efsane mi yoksa gerçek mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin.